Ben Dadaloğlu'nun eşi Hatice, kendisinden şiddet görüyorum ve aldatılıyorum, artık onun işkencelerine dayanamıyorum.
Allah kahretsin, video viral olmuş, linçleniyorum. Ne yaptın sen Hatice? Seni bir elime geçirirsem var ya. Flash'ın şifresi kırıldı ve Kenan'ı tutukladık. İnkar edebilecek bir şey yok. Sonunda babamın katili içeride. Teşekkür ederim Erol Bey. Teşekkürlük bir şey yok. Ben sadece adaletin yerini bulmasını sağladım. Kenan meselesi kapandı. Şimdi sıra sende. Cemre'nin yaşadığını ispatlamaya çalışacağım. Peki nasıl? Dosyam kesinleşti. Sen orasını düşünme, ben onu bulacağım ve seni hapisten çıkaracağım. Nesrin, seninle çok önemli bir şey konuşmamız gerekiyor.
Dinliyorum, söyle.
Nasıl söylerim bilmiyorum.
Erol, çatlatma insanı, söyler misin artık?
Ferda aslında aylar önce öldürülmüş, hem de Kenan tarafından. Kendisini bugün tutukladım.
Hayır olamaz, Ferda Miami'de butik açıyor, Berk söyledi.
Yalan söyledi işte, butik falan yok ortada.
Ben kızımla barışmak için geri döndüm ve o bana küs olarak mı öldü?
Nesrin tamam, sakin ol. Sizin kumpaslarınız yüzünden sorguya alındım, neyse ki tutuksuz yargılanacağım. Sendeki şansa bak, ben birkaç gün içeride kalırsın sandım. O Hatice'yi de oyunlarına alet ettin. Şimdi ondan bunun hesabını sormaz mıyım? Soramazsın çünkü kendisi koruma altında yurt dışına gönderdim. Şerefimi yerle bir ettin hem de kaç kere. Karımın videosu her yerde. Halk beni linçliyor. Kendi yaptıklarının sonucunu yaşıyorsun. Ben sadece susan bir kadını konuşmasını sağlayarak şiddet gören diğer tüm kadınların sesi olmasına yardımcı oldum. Sen zaten çoktan bitmişsin. Bu burada bitmez. Aramızdaki fark şu, ben senin pisliklerini ortaya çıkarıyorum. Sen beni iftiralarınla ezmeye çalışıyorsun ve her seferinde başaramayıp kendi pisliğinde boğuluyorsun. Nesrin, senin ne işin var burada?
Kızımı öldürdüğünü öğrendim. Bana Ferda'nın Miami'de tasarım butiği açtığını söyleyen sizsiniz. Berk'le birlikte bana yalan söylediniz.
Ben kimseyi öldürmedim. O flaştaki görüntüler montaj.
İnkar etme, kapa çeneni. Adli tıp raporu ortada, yalan söyleme.
Nesrin, ben Ferda'yı öldürmek zorunda kaldım ailem için.
Sen aileni böyle mi koruyorsun? Ben kızımla küsüm yıllardır, onunla barışamadım, sarılamadım, hasret gideremedim çünkü sen buna izin vermedin. Cemre Hanım'ın psikiyatri raporu mahkemeye ulaştı ve kendisinin akıl sağlığının yerinde olduğu tespit edilmiştir. Cemre Hanım, siz hala boşanmak istediğinizi söylüyorsunuz, doğru mudur? Evet sayın hakime, boşanmak istiyorum. Furkan Bey, önceki iddialarınıza eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Varsayın hakime. Aslında ben Cemre'nin beni sevmediğini kabullenemediğim için akıl sağlığının yerinde olmadığını düşünüyordum. Yanlış anlamışım. Ama Cemre eski sevgilisi Fırat için benden boşanmak istiyor. Kendisi beni onunla aldatıyor. Üstelik Cemre'nin suçsuz yere hapiste yatmasıyla ilgili Fırat'ın da payı var. İşlediği cinayeti Cemre'nin üstüne atmış.
Sayın hakime izin verirseniz cevaplamak isterim. Tabii söz sizde. Benim suçsuz yere hapiste yatmamla Fırat'ın bir ilgisi yoktur. O konu tamamen başka insanların kurduğu bir kumpastır. O dosya hakkında yakında tüm gerçekler ortaya çıkacak. Aldatma konusuna gelince, evet Fırat'la bir ilişkimiz var ama hiçbir şekilde fiziksel bir birliktelik olmadı.
İşte gördüğünüz gibi beni aldattığını itiraf etti ama ben kendisini seviyorum ve affediyorum, bu evliliğe de bir şans daha vermek istiyorum.
Beni zorla yanında tutmaya çalışman seni haklı çıkarmaz Furkan. Ben artık bu evliliği devam ettirmek istemiyorum. Evliliğin temelinden sarsıldığı ve birlikteliğin yeniden kurulamayacağı kanaatine varılmıştır. Tarafların boşanmasına karar verilmiştir.
Baba Ferda'yı gerçekten sen mi öldürdün? Oğlum ben seni korumak için. Neden söylemedin bana? Neden gerçeği benden sakladın? Seni korumak için bir cinayet işledim ve sen benden hesap mı soruyorsun? Eğer ben Ferda'yı öldürmeseydim polise giderdi. Barış'ta sen de yanardınız. Ben buna izin veremezdim. Yine de bana söyleyebilirdin, olan oldu artık Berk. Bak beni iyi dinle. Muhabirler tutuklandığım için seni köşeye sıkıştırmaya çalışacaklar. Ferda'yı soracaklar. Yani, yani olaylar yatışana kadar yurt dışına çık, bir süre görünme. Kaçmak çözüm değil. Hem kendini biraz toparla, yaşadığın şoku atlat. Kendine yeni bir yol çiz. Tamam baba, yine senin dediğin gibi olsun bakalım. Tayland'a ha, demek hesap kapanmadan kaçıyorsunuz. Zahit bizim gitmemiz gerekiyor. Seninle bir derdimiz yok. Baba yıllardır peşimizdesin. Bırak gidelim artık. Eğer dediklerimiz yaparsanız sizi bu sefer kaçırıp öldürmeye kalkmayacağım. Ne istiyorsun? Hilmi'nin adını temize çıkaracaksınız. Yıllardır adam kendini vurdu diye biliniyor. Sen Rıfi babanı öldürdüğünü itiraf edeceksin. Ne? Zahit sen ne istediğinin farkında mısın? Peki benden ne istiyorsun? Beni boğmaya kalktığını itiraf edeceksin. Böylece hapse girip cezanızı çekeceksiniz. Ben de sizi rahat bırakacağım.